Feraye, bir dur konuşalım.
Emir verip durma bana. Eve gideceğim. Seninle konuşmak istemiyorum.
Sen beni dinleyeceksin.
Yaptıkların ortada. Dinleyecek bir şey yok. Boşu boşuna okul arkadaşımı tehdit ettin. Okuldan kaydını aldıracakmış. Ödü koptu.
Çok güzel oldu. Ben öyle her kızın eline koluna dokunmuyorum.
Kötü niyetli değil. Herkesle öyle. Ayrıca kiminle ne kadar yakın olacağıma da ben karar veririm.
Sana kimse dokunamaz.
Bana sahibim gibi davranma. Daha çok sinirleniyorum.
Ne bu işte, ben bozayı muamelesi mi görüyorum?
Yaman gider misin?
Ya Feraye, Feraye. Gel.
Dedem seni toplantı odasına çağırıyor.
Yabancı bir müşteriyle görüntülü konuştuğum uzun süreceğini söyle.
Tamam.
Bak sen iyi misin? Abi ne yapacaksın gibi cümleler duymak istemiyorum.
İçim rahat değil.
Sen kendin için korkma. Beni de düşünme.
Ya abi ne alakası var ya? Biraz konuşalım tamam mı? Lütfen. Yani bir yerlere gidelim, bir şey yapalım, yürüyelim. Söz çok konuşmayacağım.
Tamam Okan. Hadi çık dışarı.
Oy. Sesli de duyayım.
Özür dilerim.
Arkadaşımdan da özür dileyeceksin.
Unutacaksın o mevzuyu sevgilim.
Unutmam.
Senin yüzünden.
O ne demek pardon?
Kimse bilmesin istiyorsun. Sonra biri sana asılınca benim sinirim bozuluyor.
Yaman, okulum bitene kadar. Duyulursa babam üzülür.
Ya biz evleneceğiz. Dedemle konuşurum ben. Nişan yaparız.
Deden duyunca anlayışla karşılamayacak. Bütün ailemi buradan kovabilir.
O zaman birlikte gideriz.
Okulum yarım kalmasın. Bitireyim. Sonra söylediğinde korktuğumuz olursa gideriz.
Tamam. Olur. Hadi yat sen.
E, tamam hadi sen de git artık. Yaman ne yapıyorsun? Biri gelebilir.
Ya kim gelecek? Cemile ile Aleyna Ankara'da. Gece olmuş saat üç.
Eren gelir.
Gitsin yatsın bu gece yatağında spa.
He sen burada kalacaksın yani. Asla olmaz. Delirdin mi sen Yaman ya?
Uyuyunca giderim.
Uyuyunca gideceksin ama.
Hı hı. Vicdansız. İyi geceler diye bile aramadı. Sen bilmiyor musun ben senin sesini duymadan uyuyamam. Gelmiş, hanımefendi uyumuş. Oh.
Kızgındım. Yaman yapma.
Tamam. Yanağından öptüm.
Arkadaşımdan özür dileyeceksin.
Unut onu.
Unutmam.
Tamam söyle. Dövmeyeceğim onu.
Beni görünce kaçıyor. Söyleyemem.
İyi, aferin ona. Akıllı çocukmuş. Hırsım geçti bak.
Çok kıskançsın.
Çok kıskancım. İnkar etmiyorum. Seni çok kıskanıyorum. Senin tenine benden başka sadece rüzgar değebilir.